Merhabalar. Kitabımızın 65. örneğini beraber çözelim. Şimdi arkadaşlar hemen kesin olan sayılardan başlayalım. Bakın burada 1 diyor. Yani bir tane bina gözükecek. Bu 4 çarpı 4 olduğu için buraya 4 yazacağım. En büyük binamı yazdım. Bakın 1. En büyük binamı yazdım. 1. En büyük binamı yazdım. 4'leri yazmış oldum. Bakın bu sütunda 4 var. Burada 4 var. Burada 4 var ama bu sütunda 4 yok. Hemen onu bulalım. Buraya 4 gelemez. Çünkü bu satırda var. Buraya gelebilir. Buraya gelemez çünkü bu satırda 4 var. Buraya da gelemez. Demek ki buranın 4'ü neresiymiş arkadaşlar? Bakın burası. 4'ü de Sudoku mantığıyla bulmuş olduk. Şimdi her sütunda 4'leri bulduk. Bir de 3'lere bakalım. 3'lere bakalım. Bakalım 3'ler nerelere gelmesi gerekiyormuş. Şimdi buraya 3 yazamam. Bakın bu sütuna bakıyorum. Buraya 3 yazamam. Niye? Çünkü buranın 3'ü burada zaten. Buraya yazabilir miyim? 3. Bakalım. Öğretmenim buraya yazabiliriz. Çünkü bakın burada 2 tane bina gözükmesi lazım. 3 ve 4 olur derseniz yanlış olur. Olmaz. Çünkü burada da ihtimal var bakın. 3 tane bina gözükmesi lazım buraya. Ben buraya 3 yazarsam 3 ikinci büyük bina. Ondan sonra 1 ve 2 geliyor. 1 ve 2 3'ün arkasında kalacak. Gözükmeyecek. Yani ben buraya da bakın buraya da 3 yazamam. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Bakın geriye bu kısım kaldı. Demek ki buranın 3'ü neresiymiş? Burasıymış. 3'ü de bulmuş olduk. Şimdi buranın 3'ünü buldum. Buranın 3'ünü buldum. Buraya bakalım. Şimdi 3'ü buraya yazabilir miyim? Yazabilirim. 2 tane bina gözüküyor. 3'ü buraya yazarsam buradan sağlamış oluyorum. Buraya bakalım. Buraya yazabilir miyim? Buraya yazamam. Çünkü bu satırda 3 var. Buraya yazabilir miyim? Evet, buraya da yazabilirim. Bakın iki ihtimalde doğru. İki ihtimalde de yazabilirim. Eleyemedim. O zaman diğer sütuna bakalım. Bu kısma bakalım. Şimdi ben buraya 3 yazabilir miyim? Buraya 3 yazabilir miyim? Buradan baktığın zaman bir mani yok. 2 tane bina gözüküyor. Doğru. Ama buradan baktığın zaman mani var. 3 tane bina gözükmesi lazım. Eğer ben buraya 3 yazarsam 3 tane bina gözükmez. 3 büyük bir bina olduğu için 4'ten sonra burada 2 bina gözükür. 1 ile 2 aşağıda kalır. O yüzden buraya 3 yazamam. Buraya 3 yazamam. Bu satırda 3 olduğu için de buraya da 3 yazamam. Ha, demek ki buranın 3'ü buradaymış arkadaşlar. Buranın 3'ünü bulduk. Aa bakın o zaman bu sütunun 3'ünü de bulabilirim artık. Buraya zaten 3 yazamam. Artık çünkü burada 3 var. Buraya yazamıyordum. Geriye kaldı ne arkadaşlar? Buranın 3'ü de burasıymış. Bakın 3'ü de bulmuş olduk. Şunları silelim. Tamam. Şimdi devam edelim. Şu kısma bakın. Şu kısma iyi bakın.
Burada ne diyor bize? 2 bina gözükecek diyor. Bakın 4 zaten gözükecek. En büyük binam 4. 4 gözükecek. Geriye kaç kaldı? 1 ve 2 kaldı. Bir bina daha gözükmesi lazım. O zaman 2'yi öne alıyorum. 2 ve 4 gözüksün. 1'i de 2'nin arkasına koyayım gözükmesin. Ve bu şekilde baktığım zaman arkadaşlar bakın iki bina da gözükmüş oldu. Şimdi geri kalan kısmı sudoku mantığıyla tamamlayacağım. Burada eksik olan sayım 2, 2'yi yazmış oldum. Burada eksik olan sayım 1, 1 yazmış oldum. Hemen devam edelim. Bakın burada eksik olan sayım 2, burada eksik olan sayım 1, burada 2, burada da 1. Bu şekilde bu bulmacamda çözmüş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.